Efendim Genel Cerrah Profesör Doktor Hasan Taşçı'yı huzurlarınıza davet ediyorum. Zeynep, seni yine oraya alayım. Hasan Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Çok sağ olun.
Buyursunlar.
Merhabalar.
Çok iyi görünüyorsunuz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, yine çok önemsediğimiz, çok önemli bir konudan söz edeceğiz Hasan Taşçı'yla.
Kolay gelsin.
Meme kanserinden bahsedeceğiz.
Evet.
Çok önemli, biz kadınları çok yakından ilgilendiren ve hakikaten çok bilgili olmamız gereken, yani erken teşhis kadar da bilgi de önemli galiba bu konuyla. Yani iyi kötü bir şeyleri biliyor olmamız lazım.
Tabii kesinlikle, çünkü yani kanseri erken yakaladığımızda tedavi şansımız var ama bazen öyle gecikmelerle karşılaşıyoruz ki çok kültürlü ve aydın hanımefendilerin de birkaç aydan beri devam eden bir memedeki kitlesini, yani oradaki bir eline gelen sertliğin doktora gitmediğini biz görüyoruz.
Evet, maalesef bazen hakikaten istem dışı da olsa bunu kaçırabiliyoruz. Onun için neler önereceksiniz? Ben onları da şu anda çok merak ediyorum.
Evet.
Meme kanserinin nedeni nedir diye girelim.
Evet.
Hem erken teşhisten de bahsedelim, her şeyden bahsedelim.
Şimdi tabii. Şimdi tabii biz kanserlerin kesin nedenlerini bilemiyoruz ama meme kanserine kimler daha yatkın onu biliyoruz. Bir kere meme kanseri hormona bağlı, yani kadınlık hormonu, östrojene bağlı kanser çeşitlerinden birisi. Bu şu demek, yani östrojen hormonu ne kadar bir memeye uzun süre etki ettiyse, meme dokusunu, yani bir bez oraya ne kadar çok etki ediyorsa uzun süre, o kadar çok kansere yatkın. Bu şu demek, yani adet dönemi erken başlamış genç kız ve adeti ileri yaşlara kadar devam eden bir hanımefendi meme kanserine daha yatkın olarak kabul ediyoruz. Doğurmamış olmak ya da ilk doğumunu işte 30'undan sonra yapmış olmak yine meme kanserine bir yatkınlık olarak kabul ediyoruz. Bir de tabii genetik geçişliği var. Ailesinde, anne yakınlarında ve kız kardeşlerinde meme kanseri varsa bunlar da meme kanserine yatkın olarak kabul ediliyor ve onların çok sıkı takip edilmeleri gerekiyor. Ve de tabii 40 yaş gibi bir sınırımız var. Yani 40 yaşından sonra mutlaka hiçbir şikayet olmasa dahi mutlaka bir meme muayenesi olmalı ve de ilk mamografi ve ultrasonografinin, yani görüntüleme yöntemlerinin mutlaka yapılmış olması gerekiyor.
Kaç yaşında da yapılması gerekiyor?
Şimdi tabii 40 yaşında biz mamografi iyi görüntü verdiği için söylüyoruz ama bu demek değil ki yani 40 yaşına kadar hiç memenize baktırmayın. Yani ilk puberte döneminden itibaren mutlaka meme muayenesi rutin aralıklarla yaptırılmalı, doktor gözetiminde olmalı ve ultrasonografi dediğimiz çok basit bir yöntem var. Yani sadece meme cildinin üzerine, yani hiçbir ilaç falan yapmadan bir aleti gezdirerek ekrandan meme dokusu hakkında bilgi edinebileceğimiz bir muayene yöntemi var.
Evet. Meme kanseri en çok kimlerde görülür? Erkeklerde görülme oranı kadınlara göre nedir?
Tabii ki şimdi normalde her 8-10 kadının birinde meme kanseri Olma ihtimali var istatistiksel olarak. Yani böyle bir oran var. 8-10 hanımın biri hayatı boyunca meme kanseri olacak diye bir rakam verirsek bu çok sık bir oran. Erkeklerde de meme kanseri var mı? Tabii ki var ama onlardaki oran hanımların %1'i kadar daha az. Onların da bir meme dokuları var ve onlar rudimenter kalmış diyoruz. Yani küçük kalmış ve gelişmemiş ama onlarda da meme kanseri olabilir. Onlarda da çok küçük bir sertlik olduklarında hemen uyanık olmaları lazım. Doktora gitmeleri lazım. Meme ucundan bir kanama, meme cildinde bir değişiklik, orada bir kanlanma artışı. Yani en ufak farklılıkta mutlaka bu meme kanseri olmasın diye düşünmek gerekiyor. Yani basit yok bir yere çarptım bir şey ısırdı diye düşünmemek gerekiyor.
Evet, bakın erkeklerin dahi hocamız dikkatini çekiyor.
Tabii ki. Erkeklerin şanssızlığı bir de meme glandı, yani meme bezi küçük olduğu için oradaki bir tümör memeye oranla çok büyük kabul edildiği için hemen koltuk altı lenf bezlerine ve oradan da sistemik beyaz kan dolaşımına çok kolaylıkla yayılabildiklerini söylemek gerekiyor.
Evet, yani %1 mi dediniz hocam?
Kadınların %1'i kadar daha az görülüyor.
Kadınların %1'i kadar da olsa dikkatli olmaları gerekiyor.
Ama bu yok demek tabii ki yani çok önemli. Çok dikkatli olmak gerekiyor.
Evet. Meme kanserinin belirtileri nelerdir?
Şimdi meme kanseri deyince aslında belirti verdikten sonra bir meme kanseri artık geç kalınmış sınıra yaklaşıyor. Bizim burada konuşmamızın amacı ondan önceki bir takım bulgularla yani uyarılmak gerekiyor. Bir kere meme başından bir akıntı mutlaka bir hanımı uyandırması gerekiyor. Meme başından, meme ucundan bir akıntı bu. Özellikle kanlı akıntılardan mutlaka uyanık olup doktora gidip muayene olmak gerekiyor. Meme cildindeki en ufak değişiklik, yani oradaki damarlanmanın artışı, meme cildinin portakal kabuğu görünüşünü alması ya da koltuk altında bir kitle ele gelmesi de mutlaka bizi uyarmış olması gerekiyor. Bir de hanımların kendi kendilerini muayene etmeleri diye bir şey var. Yani bunu erken yaştan itibaren başlamak gerekiyor. Bu her ay en az bir kere yapılması gereken bir yöntem. Bir kere aynanın karşısında göğüslerine bakması gerekiyor. Göğüs uçlarının simetrisi diye bir kavram var. Yani göğüs uçları işte belli bir yöne bakıyor diyelim ve insan kendi göğsüne alışıyor. En ufak bir meme ucunun bir tarafa sapması bir kere ilk uyarıcı bulgu olabilir. Yani devamlı diyelim işte 30 derece aşağıya bakan bir meme ucunun biraz dışa kayması veya biraz yukarıya dönmüş olmasını fark etmek bile bazen bir tümörü bize erken yakalattırabilir.
Hocam çok önemli bir şeyden söz ettiniz şu anda.
Evet. Tabii sadece bakarak, yani sadece tabii yani evet.
Hepsini yani aşağı yukarı biliyoruz ama ben bunu ilk defa duydum.
Göğsüne bakarak buna meme başı şaşılığı diyoruz.
Yani meme başı normal, işte her kadın meme başlarının nasıl olduğunu biliyor ve ona birkaç kere baktıktan sonra gözü alışıyor ve en ufak bir değişikliği, meme başı, meme ucu şaşılığını hemen fark edip doktora gidebilir.
Çok güzel, çok dikkatimizi çeken bir bilgi verdiniz şu anda.
Tabii ki. Tabii ki.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hakikaten önemli. Sertliklerden bahsedelim bir de.
Şimdi normalde tabii her hanım özellikle banyo sırasında vücudu sabunluyken işte kaygan olduğunda göğüs duvarına bastırarak memesini palpe edebilir diyoruz.
Onları nasıl anlayabileceğiz?
Yani dokunabilir. Memenin içinde böyle pürtüklü yapılar eline gelecek. Bunlar normal meme bezi. Ama birkaç kez bu muayeneyi yaptıktan sonra anormal bir sertliği artık hasta kendi kendine fark edebilir.
Tamam.
Yani memesini göğüs ucuna, göğüs duvarına, kemik yapılara yaklaştırarak dairesel şeklinde hareket ettirerek meme bezindeki bir sertliği çok kolaylıkla eline gelebilir ve o zaman hemen benim buramda bir şey çıktı diye bunu fark edebilir. Bunu özellikle vurguluyorum.
Evet.
Bazen yani çok üniversite bitirmiş hanımefendilerin böyle yani bir mandalina ya da yumurta cesametine gelene kadar bir kitlesiyle doktora gitmediklerini biz gördüğümüz için özellikle vurgulamak istiyorum. Meme bezinin hacmiyle kitlenin oranı diye bir şey var. Yani bir meme bezinin içindeki bir tümörün o memeye oranı önemli. Yani küçük bir memede işte 2 santimdeki bir tümör ileri evre sayılabilir ama hacimli bir memede 2 santimli bir tümör henüz çok erken kabul edilebilir. Onun için bu muayenenin önemi var. Çünkü artık yeni cerrahi yöntemlerde eskisi gibi memeyi çıkartmıyoruz. Böylece hanım hastaların estetik kaygısını da yok etmiş oluyoruz. Yani memede bir kitleyi biz erken tespit ettiğimizde oradan bir iğne biyopsisi ve görüntüleme yöntemleriyle bunu tespit ettikten sonra meme koruyucu cerrahi dediğimiz bir cerrahi uyguluyoruz. Yani meme koruyucu cerrahi, hastanın memesi yerinde kalıyor, estetiğini mümkün olduğu kadar koruyoruz. Sağlam cerrahi sınırla tümörünü çıkartıyoruz ve koltuk altındaki lenf bezlerinin de hepsini almıyoruz. Onları bir boyalı maddeyle işaretleyip hangi lenf bezine metastaz sıçraması, yani ilk karakola bakıyoruz diye söylüyoruz biz. İlk karakolda bir invazyon, yani tutulum varsa o zaman diğer grupları, yani koltuk altının tamamını temizliyoruz. Bunu niye söylüyorum? Koltuk altındaki lenf bezlerini tamamen çıkarttığımızda hastalarda daha sonra işte o kolda ödem, şişme gibi bir takım problemlerle karşılaşıyoruz.
Hocam çok güzel anlatıyorsunuz.
Tabii.
Gerçekten çok bilgileniyoruz.
Evet.
Şu anda ben de bir sürü yeni şey duydum ve öğrendim.
Evet.
Hakikaten memeyi hiç bozmadan Oradaki şeyi alabildiğinizi söylüyorsunuz.
Tabii ki. Şimdi yani tabii ki yani meme koruyucu cerrahi yapmak için bir takım kriterler var.
Çok güzel bir şey.
İşte bu kriterlerden bir tanesi meme kitle, oradaki yakaladığımız tümör çapının küçük olması, memeye oranının yani küçük bir memede 2 santimi bazen büyük kabul ettiğimiz oluyor ama daha hacimli bir memede 2 santim çok küçük olarak da kabul edebiliriz. Özellikle üst dış kadranlarda daha çok, yani memeyi dörde ayırırsak üst koltuk altına yakın olan dörtte bir bölgede daha çok kanserler görülüyor ve o kanserlerin de koltuk altındaki lenf bezlerine sıçramaları ilk görüldüğü için o bölgede meme koruyucu cerrahi daha iyi yapabiliyoruz ve hastaların böylece memelerini kaybetmeme gibi bir konforları da oluyor ve tedavilerinde olmuş oluyorlar.
Şimdi şu aile hikayesi demin de söylediniz. Birçok kanser türünde olduğu gibi meme kanserinde aile hikayesinin önemine değinirseniz sonra bir sorum daha olacak.
Tabii. Şimdi tabii ki anne ve anne yakınlarından, genetik geçişli bir kanser türü. Yani bir hastanın annesinde meme kanseri varsa, bayan hastanın, onun kızının da annesinin yakalandığı yaştan 10 yıl öncesinde onu takip etmeye başlıyoruz. Yani annesi 40 yaşında meme kanserinde yakalanmıştı diyelim.
Yoksa peki hocam?
Ki annesi,
Ailede yoksa hani kanser yoksa meme kanseri.
şimdi bu söylediğimiz aile riski olan hastalardan bahsediyoruz. Yani annesinde meme kanseri var, kızında olma ihtimali var diye risk grubu kabul ediyoruz ve onları takip ediyoruz.
Evet.
Kız kardeşle eğer bir varsa, kız kardeşlerinden birisinde meme kanseri varsa yine o da risk grubu. Yani risk grubu dediğimizde yakın takibi gerektiren memeler bunlar. Yani meme hastaları. Ayrıca bir takım rahime ilgilenen, rahimin iç tabakasını tutan kanser hastalarında da yine meme kanseri sık görülebilir. O hastaların da yine <coughs> meme muayenelerini sık aralarla yapıyoruz.
Takip ediyorsunuz. Evet.
Bir de bir memesinde kanser tespit edilmiş hastanın diğer memesinin de mutlaka daha sık aralarla kontrol edilmesi gerekiyor.
Evet.
Yani ona iki taraflı meme kanseri diyoruz.
Meme kanserinin tedavi yöntemi illa da ameliyat mıdır?
Keşke illa da ameliyat dediğimiz dönemde hastaları yakalayabilsek. Çünkü biz ameliyat olabilecek dönemde hastaları yakaladıysak şayet bir kere hastanın memesini koruma şansımız var. Memesini korumazsak bile hastanın hayatına katkımız yahut da onun hayatını tamamen kurtarma, kür dediğimiz yani tümörden hastayı tamamen temizleme şansımız var. Biraz daha geç kalan hastalara bazen memelerini almanın bir faydası, yani o tümörü çıkartmanın bir faydası yok diyoruz ve onlara da, ama tamamen ümitsiz değiliz, onlara da radyoterapi ve kemoterapi günümüzde çok etkin şekilde faydalı olmakta. Hastaların beklenen ömürlerini mutlaka yaşamalarını sağlıyor. Bir de bazı tümörleri de ameliyat sınırını geçmişse ameliyat sınırına gelecek kadar gerilettirebiliyor.
Çok çok güzel, çok değerli bilgiler verdiniz.
Evet, tabii ki.
Ama hep vurguluyor hocalarımız. Siz de aynı şeyi söylediniz. Erken teşhis çok önemli. Hepimizin bu konuda uyanık, dikkatli, ailemizde bir geçmiş varsa mutlaka doktora giderek, yani yakınlarımızda, kız kardeşimizde değil mi?
Evet. Mutlaka. Evet. Mutlaka.
Annemizde veya teyzemizde böyle bir şey varsa mutlaka dikkatli olmamız lazım.
Evet. Mutlaka gitmek gerekiyor.
Hiçbir şey yokkenden doktora gitmemiz lazım.
Doğurmamış, evlenmemiş ya da doğurmamış hanımlar risk grubudur. Bunu mutlaka belirtmek gerekiyor. Yani evlenmemiş ya da çocuk doğurmamış ya da ilk çocuğunu 30 yaşından sonra doğurmuş olanlarda daha sık görülüyor.
Evlenmemiş ve çocuk doğurmamış. Doğurmuş hanımlar da risk grubunda.
Yani çok doğurmuş hanımda sanki bir meme koruyucu, yani meme kanserinden korunma gibi bir durum söz konusu. Bunu vurgulamak gerekiyor. Günümüzde hanımlar çünkü biliyorsunuz az doğuruyor ya da geç yaşta evlenip ilk çocuğunu daha geç yaşta yapıyor.
Evet, biz hanımlar görüyorsunuz <laughs> her konuda olduğu gibi bu konuda da yine çok dikkatli olmamız gerekiyor, sağduyulu olmamız gerekiyor.
Evet.
Hocamıza çok teşekkür etmemiz gerekiyor.
Ben teşekkür ederim.
Çok değerli bilgiler verdiniz.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.